Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Evet, sizlere bugün çok harika mekik oyası e, kelebek modelimiz var. Onu yapacağız. Bir tane mekiğim ve alt ipim lazım. Çakmağımız, makasımız da her zaman yanımızda olmalı. Evet, size e, oyamı, modelimi tanıtmak istiyorum. Bu şekilde kelebek çiçeklerimiz arkadaşlar. Kirpikli kelebek çiçeklerimiz. Yapımına geçiyorum hemen. Videolarımı beğenide bulunup paylaşımda yaparsanız sevdiklerinize sevinirim arkadaşlar. Burada alt ipimle mekiğimdeki ipi bu şekilde düğümlüyorum. Evet. Bunu asıldım. Bu şekilde de. Daha sonra bunu hemen dipten kesiyorum. Düğümü. Kestikten sonra hafif de onu yaktım ve asılıyorum. Bak, gelmiyor. Evet. Daha sonra modelimizin yapımına geçmek istiyorum. Bu şekilde tuttum. Çevirdim, buraya geldi. Üstte e, mekiğime gelen taraf var. Burada ilmek atarak bağlamak istiyorum. Bir tane ilmek attım arkadaşlar. Ben burada alt ipimi uzatıp tekrar elimi elimin içine aldım onu. Bu pozisyonda alt ipimi parmaklarımla tutarak bu şekilde tekrar katladım. Buraya ikisini beraber bağladım. Parmağımı içine aldım. Evet, buradaki iplerim elimde. Parmağımı da içine aldım. Buraya ilmek yapıyorum bu şekilde. Evet. Bu şekilde buraya yirmi altı tane ilmek yapmak istiyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi yaptım. Modelimi asılıyorum. Sıkıladım buradan. Daha sonra buraya kirpik yapacağım. Tam asılmıyorum. Bu şekilde bollukta bıraktım ipimi. Onu bu şekilde iki tane daha ilmek yaparak sıkıştırdım. Bir tane daha yapıyoruz hemen. Evet, iki tane ilmek yaptım. Onları da sıkıştırdım. Bir tane daha. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, kirpiklerimizi beş tane kirpik yaptım. Onları sıkıyorum. Buraya yirmi altı tane ilmek atacağım tekrar. dört. yirmi altı tane ilmeğimi buraya attım. Alt ipimi asılıyorum hemen bu şekilde. Evet, alt ipimi asıldım. Tekrar ipimi bu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Tuttuğum yerden parmağımı bastırıyorum ve alttan getiriyorum. Çalışacağımız taraf üst olsun. Oraya çalışıyoruz. Hareket etmeyen taraf burası. İki tane ilmek attım ve parmağımı arasına alıyorum hemen. Buraya da ilmek atacağım aynı şekilde. Evet, yirmi altı tane yaptım. Onları sıkıladım. Mekiğim de açılmış, onu bükülsün. Heh. Tekrar buraya kirpik yapıyorum.
Evet, kirpiklerimizi hazırladık. beş tane. Daha sonra ilk dört tane ilmek attım. yirmi altı ilmeğimiz olacak. yirmi altı tane ilmeğimi yaptım tekrar. Alt ipimi asılıyorum hemen. Biraz daha asıldım. Oyam yerleşti. Evet. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum hemen. Elimde hiç çıkarmıyorum burayı arkadaşlar. Hemen buradan bu şekilde birleştiriyorum. Katladım. Mekiklerimle de birleştirdim. Parmağımı arasına alıyorum. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Alt ipimi hemen asılıyorum. Evet. Tekrar aynı pozisyon. Hareket etmeyen kısım üstüm üstte. Burada hemen parmağımı aldım arasına. Aynı işlemi yapıp döneceğim. Evet. Burayı da tamamladım. yirmi altı, beş kirpik, yirmi altı tane zincir çektim, tamamladım. Alt ipimi asılıyorum burada. Evet, bu arayı evet kapattık alt ipi asılarak. Daha sonra arkadaşlar alt ipimizi de buradaki halka yer var. Onu da masırımızdaki iple çekerek burayı da kapatıyoruz. Onu da asıldım. Aldım burada. Kapattık. Evet, ipimin ikisi de burada. Sarı ipimi iki tane ilmek atıp buradan almak istiyorum. Evet, sarı ipimi de diğerini de buradan koparıyoruz.
Evet. Kelebeğimiz bu şekilde yarısı tamam oldu. Ben elime iğne takıp geleceğim beyaz ipimi. İpliğime geçirdim iğneyi. Bu da anten yapacağız şimdi. Bu şekilde tuttum. İğnemi altına koydum arkadaşlar. Altına koydum. Daha sonra da üstten geçirdim. Buraya bir tane bu şekilde ipimi ekledim. Daha sonra tekrar iğnemin üstüne çıkardım. Evet. Bunun boyunu kirpiklerimle aynı olsun istiyorum. Evet. Birinci antenimizi tamamladık. Yanına hemen diğer antenimizi de yapacağız. Evet. Buradaki ipimi durak olsun kesmiyorum. Hemen iğneme sarı ip aldım. Burada antenlerin üzerine iğne oyası ile işleme yapacağız. Evet. Çok küçük bir tane kirpik oluşturdum. Normal. İki kere doladım. Tepesine çıktım onun. Tekrar dibine iniyorum. Evet. Tekrar tepesine çıkıyorum. Buraya iki tane, üç tane, dört tane doladım. Evet. Antenimizi bu şekilde burayı tamamladım. Karşıya hemen geçiyorum.
Buraya da aynı şekilde antenimizi hazırlıyoruz. Çıktım. üç dört tane doluyorum buraya da. Divri diri dursun diye. Evet, bu şekilde yaptım. Aldım iplerimi de bu şekilde temizliyorum. Evet, antenimizi de yapmış oluyoruz. İster dilerseniz buradaki iple ekleme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ben bununla ekleme yapacağım için kesmiyorum. Dursun. Evet, antenlerimiz ve kelebeğimizin son hali böyle. Evet. Eklemesini de isteyenler için eklemeye geçeceğim. Videolarım beğenide bulunup paylaşımda yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde aramıza, e, modelimizin arasına kaya yapıyorum. Ondan sonra modelimi tutturacak kaya hazırlamak istiyorum burada. İğnemi burada ekledim, düğümümü ve geri dönüyorum hemen. Zürafa yaptım. Zürafamın içine geri döndüm. Daha sonra buraya kirpik oluşturdum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Evet. Bu şekilde sinek kanadı yaptım. Daha sonra yanına bir tane daha aynı sinek kanadından yapacağım. Kirpikleri aynı olsun istiyorum. Evet. Bu kayamızın yapımı da bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben ayrı bir videomda bu kayamızın yapımını göstermiştim. Ayrıntılı iste izlemek isteyen oradan izleyebilir. Evet, bu şekilde buraya oluşturduğum sinek kanatlarımı ve zürafa ile ilerliyorum. Evet.
üç tane zürafa yaptım. Üçüncü geri dönüyorum hemen. Kirpiğimi oluşturuyorum buraya. Evet. Daha sonra buna geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya küçük minik kirpik yapıyorum. Buna modelimi bağlayacağım. Daha sonra geri geliyorum. Evet. Buraya bir tane daha kirpik yapıp bundan olacak karşısına tepesine çıktım. Evet. Kayamızın yapımı da bu şekilde arkadaşlar. Buradaki yaptığımızı buraya da uyguluyoruz ve büyümüş oluyor. Burada ben kısa olsun istiyorum videomun, kaya bölümüne girmeyeceğim. Zürafa ile devam ediyorum. Ve aldım zürafamı da. Evet. Burada arkadaşlar buraya bu şekilde ipini kesmiş olsak da ekleyebiliriz. Ben buradaki gibi ipini kesmedim. Kesmediğimiz, e, kesmediğimiz olanı eklemek istiyorum şimdi. Burada modelimizin ön yüzü burası arkadaşlar. Modelimizin ön yüzü burası. Bunu bu şekilde buraya koyuyorum. Arkada ipim. Bu aradan iğnemi geçirdim. Buradaki kirpiğe de geçirdim. İğnemin üstüne aldım. Buradaki iğnemin üstünde diğerine de iki kere doladım ve çekiyorum hemen. Antenlerimin arasından ekliyorum arkadaşlar.
Evet, bu şekilde antenlerimin arasından ekledim. Buradan hemen ipimi alıyorum. Evet. Bu kopmuş olanı da aynı şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Bu hazırladığımız dağa bu şekilde ekliyoruz. Ne kadar düzgün, güzel durdu. Hiç ütü yapmadım ben buna. Burada aynı renginden bir tane daha yapmıştım. Ara modelimi, dağımı yaptım. Sonra da buradaki kelebeğimi yaptım. Nasıl eklemesi diye merak eden arkadaşlarımız için hazırladım bunu. İnşallah işlerine yarar. Evet. Ütülendiğinde daha da hoş ve kibar, güzel bir görüntü olacaktır. Ütülemedim ben. Videolarımı beğenide bulunup paylaşım yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada.